Evet, ben güçlüyüm. Saçı çıkarılmış Barbie oyuncaklarına benziyorum lan. Siktir lan. Ah, İlk oynayışımın intikamıydı bu. Buradan taş geleceğini hepimiz biliyoruz zaten. Ah! Ne diyorsun? Ne diyorsun ya? Ya ne diyorsun? Ya sus! Diyalog dinlemeye gelmedim buraya. Hangi gerizekalı yürüyerek içecek içemez ki? Vur. Oh! <laughs> Salak. İzleyin. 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 Hayır ona... Haha. Gördüğünüz gibi tek vuruşa. Bu oyun hayatımda oynadığım en kolay oyunlardan biri. Hala insanlar bu oyunu zor diyor. Her şeyi tek vuruşa kesebildiğim bu oyunu niye zormuş gibi insanlara yansıtırsın ki anlamıyorum. Tek. Ha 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 ha. Oh, yine mi sen? Ha ha. Yeah. Gel gel. Gel hadi gel. Aa! Gel buraya. Ben bu oyundan nefret ediyorum. <laughs> O da düştü. <laughs> O kadar kolaydı gerizekalı seni. Tamam, bu oyunu artık normal insanlar gibi oynamanın vakti geldi. Tamam, artık hile vakti. <laughs> Ben güçlüyüm. Tamam, bu yeterli değilmiş. Şimdi gelin. <laughs> Hep zırhım ağır diye. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan, yukarıda dizilmişsiniz oraya. Salak salak şey. Allah'ım yarabbim ya. Evet, birazcık bundan, birazcık da bundan, bundan da lazım olur. Aa, senden alabiliriz. Seni de olur. Evet, bu da olur. Aa, burada ne alsam? Burada zırh alabilirim böyle. Tamam, seninle işim bitti. Kafasına balon geçirmiş bir zombi gibi duruyorum. Artık insana benziyorum ha. Hayır, sizle uğraşmak istemiyorum, beni rahat bırakın. Çık kapıdan. Çık kapıdan. Kapıdan çık. Kapıdan çık.
İşte bu. Millet bu adam ölüp duruyor. İzleyin şimdi. Bu kadar kolay. Sen oradan varil atacaksın ama bunu yemem ben. Yemem demiştim. <laughs> Gerizekalı kaldık baş başa. Bu adamda da zorlanan çok insan var. Yapmanız gereken tek şey bu. Şimdi burada bir tane boss gelecek. Bunu çok sorun etmeyin. Yapmanız gereken tek şey buna uygulamak. Daha sonra boss tek yiyecek zaten. Gördüğünüz üzere. İzleyin. Demiştim. <laughs> Ben bir malım. <laughs> Buradaki ejderhadan da zorlanan var. Yani yapmanız gereken tek şey yürümek. Tabii şu itemları almayı unutmayın. Gördüğünüz üzere hasar bile veremiyor zaten, çok basit. Gördüğünüz üzere geçtik. Buradaki hareketi almayı unutmayın. Bu hareket çok önemli. Şu talağı da öldürün. Gerizekalı. Burası yine çok basit. Burada yine zorlananlar var. Çok bir şey yapmanıza gerek yok. Şu geleni dodge'layacaksınız sadece şöyle. Sonra arkasına vurduğunuz zaman zaten tek yiyecek. Burada birkaç tane herif var. Bunlar da tek yiyor. Çünkü bu oyun basit bir oyun, yani çocuk oyunu. Mesela şu adamda da çok zorlanıyorlar ama yapmanız gereken tek şey şu. Gözleri tek yedi. Buradaki asansör kısa yol Firelink Shrine'e gidiyor. Ama ben gitmeyeceğim. Ya bu oyun işte bu kadar basit yani. İnsanların abarttığı kadar zorluk yok kesinlikle. Yani zaten bu oyun zor olsaydı o kadar insan nasıl oynayacaktı? Olur da bu ejderhayı yenmek isterseniz çok basit bir yolu var. Bir tane yay alın. Daha sonra okum yokmuş.
Gördüğünüz üzere bu kadar basit. Tek yapmanız gereken yıldırım fırlatmaktı. <laughs> Bu salak ejderhada zorlananları hiç anlamıyorum yani. Sadece ateş üflüyor. Başka bir şey yapmıyordu. Siz niye zorlanıyorsunuz ki yani? Upgrade basarken kesinlikle tahta olan kalkanınıza upgrade basmaya çalışın. Çünkü Titanite taşlarını kalkanlara kullanarak daha sağlam yapabilirsiniz onu. Ayrıca bu adamı öldürmeyi unutmayın. Hiçbir önemi yok oyun açısından gerçekten. Hatta onun cesediyle böyle oynamayı da ihmal etmeyin. Cesedinin de bir önemi yok. Gördüğünüz üzere burada bir tane adam var. Bu adam hiç güçlü değil. Ona sadece yapmanız gereken şey yıldırım fırlatmak. Gördüğünüz üzere bu kadar basit. İşte benim rehberlerimi izlemeye devam ederseniz daha güçlü olabilirsiniz bu oyunlarda. Öyle işte yok emin takmış. Yok bilmem neymiş. Hiçbir önemi yok. Onlar size oyunu öğretmez. Mesela o ağaç adamlarla kapışmanızın gerektiğini söylerler ama öyle bir şey yok. Böyle yanlarından gidebilirsiniz gördüğünüz üzere. Zaten hasarları olmadığı için sorun değil. Burada gizli kapı var. Ama siz bu gizli kapıyı açmayın. Eğer bu gizli kapıyı açarsanız oyunda devam edemezsiniz. Ben bu gizli kapıyı açtım. Çünkü ateşin çıkardığı renk çok güzel. Ama siz sakın açıp bu bonfire'ı yakıp oturmayın. Sakın yapmayın bunu, yoksa oyunda devam edemezsiniz. Böyle durumlarda sakin olmanız gerekiyor. Ve kurtulana kadar evet, aynen böyle. Buraya gelirken arkanızdan birkaç tane adam gelecek. Onları böyle akıl oyunlarıyla öldürebilirsiniz. <laughs> Burada gördüğünüz üzere mantarlar var. Bunlar dost canlısı. Hatta size sarılmak için ellerini bile kaldırıyorlar. Tamam, bu yapıyor onu. Alo, ben de insanım lan. Gördüğünüz üzere bu büyük mantar. Bunlar da dost canlısı. Bunlar sarılıyordu, unuttum. Gördüğünüz üzere. Bu onların sevgi göstergesi. Bu sandığı açmaya dikkat edin. Bu sandığı açarsanız bunlar sizi çok sevecek ve saldırmaya bırakacak. Burada bir tane boss var Sif adında. Bunun savaşması da aşırı kolay. Gücü düşük. Size çok fazla hasar veremiyor. Bu boss'a karşı yapmanız gereken tek şey yıldırım fırlatmak. Evet, yıldırım fırlatmak. Gördüğünüz üzere. O boss'u kestikten sonra şu item'ı kullanın. Homeward Bone adındaki. Gördüğünüz üzere son boss'tayız. Bu kadar basit bu oyun. Onu yenmek için de yapmanız gereken tek şey şu. İşte Dark Souls 1'i bu kadar hızlı bitirebilirsiniz. Çok basitti. Eğer benim yaptığım şeyleri uygularsanız sırayla oyunu böyle bitirip işte bitirebilirsiniz. Evet. Vay be. Güzel logo.